Feleğin bunca kahrını çektim gayrı çekemiyorum. Bunca yıllardır ahını.
Yüce Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli Efendimiz demiş, insanların dili, dini, rengi, mezhebi ne olursa olsun hor görmeyin ve ayıplamayın. Ayrıca eline, beline, diline, aşına, işine, eşine sadık ol.
Ehli beyte düşman, Ali'ye düşman, Muhammed'e sevdim dese yalandır. Pirim Hacı Bektaş Veli'ye düşman, Muhammed'e sevdim sevdim dese yalandır. Ya Ali.
Yas-ı matemdeyiz. Yas-ı matem dediği zaman aklımıza ilk olarak Kerbela geliyor. Hazreti İmam Hüseyin'in Haşa üzerinde yüz bin defa lanet olsun Yezid'e, Yezid Hüseyin'in canına kastetti. Ali on iki. Tesbihinin başındaki imam Ali el-Musa kendisidir. on iki imam var. Kerbela'da onuncu gün Hazreti İmam Hüseyin şehit olmuştur. Biz on iki gün oruç tuttuğumuza göre onlar bizi temsilcimizdir. Onlar Hak Muhammed Ali yolundan Allah'ın buyruğundan kıl kadar ayrılmadılar. Hazreti Resulü'nün çizdiği çizgide gittiler, bugüne kadar bize getirdiler.
Cümlenizi Hak Muhammed Ali aşkıyla, Hazreti Hüseyin'in aşkıyla, Ehl-i Beyt'in aşkıyla selamlıyorum. Hak Muhammed Ali bizi bu yoldan ayırmasın. Bizim isteklerimizi, dileklerimizi kabul ve makbul eylesin. Dualarımızı da Hak dergahına yazılmış olsun. Gerçeklerin demine hü, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Hü erenler, Hak Muhammed Ali'nin hizmeti geliyor.
Hak Muhammed Ali kabul eylesin.
Hayır himmetini irin.
Lütfuna muhtacız, eyle ihsan ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.
Derdimize senden derman, eyle derman ya Hüseyin.
Allah Allah.
Gayrıya muhtaç eyleme sevenleri el aman.
Ateş değmese bile neredeyse yağın kendisi aydınlatacak. Nur üstüne nurdur. Allah dilediğin nuruna kavuşturur. Allah insanlara misaller verir. O her şeyi bilir. Ve ardından otuz altıncı ayet okunarak bu gönlümüzün aydınlanması, birbirimizi görmesi, ilahi varlığa ermemiz için Kırklar Cemi'nde yakılmış erenler. Fuzuli'ye sormuşlar, aşık kimdir? Aşık canını cananına feda eden kimse. Ancak bu ışıktan faydalanabilmek için Fuzuli'nin dediği gibi canımızı cananımıza feda edebilirsek bu ışığın nurundan ziyalanabiliriz. Bunun da Kırklar Cemi'nde Cebir Ansar Efendimiz.
Esti de muhabbet yerleri, kokusu sarmış elleri. Vermeye gelmişiz canlar, vermeye gelmişiz canlar. Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah. Ali mürşid güzel şah, şahım eyvallah eyvallah.
Cemalullah Feyzullah, La ilahe illallah. İşte bulamça ben demesi için bu gönül içi de halı. Nedir o sebepten gece gündüz yalvaran bir elden.
Ya Allah Allah. Kerbela'dan öten dertli turnalar, bakın Hüseyin'e yar elen demey. Zalim Yezidlerin de kanlı eliyle mübarek bedeni parelen demey. Mübarek bedeni parelen demey. Dost fani dünya.